Metin bu ışığı görmenin gözle değil de kalple fark edilen bir şey olduğunu söyleyerek de bunu destekliyor sanki.
Kalple görmek.
Yani zorluğa rağmen içinde bir yerlerde güzeli aramaya, belki şefkate, minnettarlığa bir alan açmaya istekli olmak demek bu. Metnin sessiz bir güç dediği şey tam da bu bence.
Sessiz bir güç. Yani durumu inkar etmeden içsel bir dirençle o ışığa tutunma iradesi mi?
Aynen öyle. Bir nevi içsel bir meydan okuma gibi düşünebilirsin. Durum zor, evet ama ben yine de o küçük iyiye odaklanmayı seçebilirim cesareti.
Anlıyorum. Yani bu sessiz güç durumu belki değiştirmiyor ama duruma karşı senin içsel duruşunu değiştiriyor.
Kesinlikle.
Ama bazen insan o kadar hani tükenmiş hissediyor ki o kalple görme eylemi bile imkansız gibi geliyor. Metin bu tükenmişlik anlarına dair bir şey söylüyor mu?
Direkt olarak o tükenmişlik halini böyle detaylandırmıyor ama metnin genel tonu ve vurgusu önemli.